Haydi çocuklar şimdi bir asırlık sevinçle as bayrağını cama, as bayrağını cama.
As bayrağını cama, as bayrağını cama. 1920'de açıldı TBMM. O gün emanet etti ata bayrağı bize. Küçük hanımlar beyler armağanım bu size.
Sayın Müdürüm, değerli öğretmenlerim, sevgili arkadaşlar ve saygıdeğer misafirler. Bugün burada 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutlamak için toplanmış bulunmaktayız. Atatürk diyor ki, özgürlüğü olmayan bir ülkede ölüm ve çöküntü vardır. Her ilerlemenin ve her kurtuluşun anası özgürlüktür. Günün anlam ve önemini belirten konuşmayı yapmak üzere Burak Doğan'ı kürsüye davet ediyorum. 23 Nisan 1920 Türk milletinin idaresini temsil eden 1. Büyük Millet Meclisi'nin açıldığı ve Türk halkının egemenliğini ilan ettiği tarihtir. Atatürk 23 Nisan 1924'te 23 Nisan gününün bayram olarak kutlanmasına karar vermiş ve çocuklara armağan etmiştir. 23 Nisan ilk defa 1929'da Çocuk Bayramı olarak kutlanmıştır. Bugün de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının 100. yılını coşkuyla kutluyoruz. Saygılarımla. Şimdi de 4C sınıfından Burak Doğan'ı şiirini okumak üzere buraya davet ediyorum. Dünya Çocuk Bayramı. Kiminin saçı siyah, kiminin saçı sarı. Ankara'da buluştu dünyanın çocukları. Her 23 Nisan'da tekrarlanır bu olay. Buluşma nedenini açıklamak çok kolay. Bu kocaman dünyada ülke sayısı çoktur. Oysa ki hiçbirinin çocuk bayramı yoktur. Türkiye konuklarla, kalpler sevgiyle dolsun. 23 Nisan Çocuk Bayramı herkese kutlu olsun. 4C sınıfı öğrencisi Burak Doğan'ın zeybek gösterisini sunmak için sahneye davet ediyorum.
Alganlara boyanmış Kemoğlu. Her yana, her yana.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlama programı burada sona ermiştir. Bir dahaki 23 Nisan'da okulumuzda hep beraber kutlamayı diliyor. Hepimizin 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutlarım.